Bu ezan bugün burada rahatça okunabiliyorsa, şuraya böyle rahatça gelip oturabilip de Allah'ın adını anabiliyorsak, Peygamber Aleyhisselam'ın adını zikredebiliyorsak, İslam ahkamını konuşabiliyorsak, bu İslam'ı bu topraklarda galip getireceğiz diyebiliyorsak, işte o aslan parçaları sayesinde oluyor. Sen onlara bile iftira atıyorsun ama işte senin o pis iftiranla bu ordu mağlup olmayacak. Çünkü İslam galip gelecek. Fitnelerinize de Allah fırsat vermeyecek. İslam'a yapışın, sarılın. Vallahi çok güçlüsünüz. Billahi çok güçlüsünüz. Müslümanlar kadar güçlü bir toplum yok. Dün Yavuz Selim Camisi'ne gittim. Bir iş için o taraftaydım. Tam camiye girerken caminin ana kapısının önünde dört tane yabancıymış. Anlayamadım da konuştuklarını. Yanımdakilere sordum. Dedim bunlar Türkçe mi konuşuyor? Allah'tan Türkçe konuşmuyorlar da ha. Konuşamadım çünkü. Konuşsam cingar çıkacak orada. Böyle çirkin bacağını camiye uzatmış, böyle uzanmış. Bir tane erkek saçları burada affedersin. Böyle acayip. Cami orası. Belli, yabancı olduğu belli. Yahu yabancı dilim yok ki kavga edeyim. Ben şimdi kavga etmem lazım abi. Benim bir deşarj olmam lazım. Şimdi Yavuz Selim'in huzurunda, Yavuz Sultan Selim'in huzurunda bu devletin ilk halifesi, Mısır'dan bize halifeliği almış gelmiş zatın huzurunda böyle yarı çıplak vaziyette, caminin bahçe kapısı bile değil. Ana girişinde, ana girişinde. Ayakkabını alıp içeri girdiğin yerde. Yok giremedim içeri, böyle dönüyorum, deli deli oldum böyle şey gibi. Deli danalar gibi dönüyorum böyle etrafımdan. Bir şey yapmalıyım, bir şey olmalı burada. Ama o arada etrafımı seyrediyorum. Herkes içeri girip girip çıkıyor. Kimse bir konuşmuyor bu adamı. Efendim hoşgörülü olalım. Ne münasebet ya. Hadi gel onun kilisesinde yap aynı hareketi bakayım. Sana ne yapıyorlar? Hoşgörülü oluyorlar mı? Esas duruşa sokuyorlar seni. Bir de mum tutuşturuyorlar. Bizim, bizim Müslümanlar da ne meraklı kilise gezmeye. Çok lazımdı. Avrupa'ya gidiyorlar, kilise kilise geziyorlar. Ne yapacaksın kardeşim orada ya? Allah'ın Allah'a hakaret edilen bir mekanda ne işin var senin ya? Orada İsa'nın oğlu, İsa Allah'ın oğludur diyorlar ya. Orayı görsen ne olur? Elinde mumla giriyor bir de bizim Müslümanlara bak. Ondan sonra niye biz Müslümanlar bu haldeyiz? Ha işte bu yüzden bu haldeyiz. Bir yere geziye gittik. Hocam işte buralarda kilise var, manastır. Dedim ki bak beni bir tanesinin yanına bile götürmeyin abi. Çünkü bilemem, belki içeri girerim. Beni papazla papaz etmeyin dedim ha. Bak beni papazla, ben çünkü öyle girdim mi hoşgörü hoşgörü yok bende. Gel bakayım lan sen Hazreti İsa'ya ne konuşuyorsun böyle diye. Yok yani şöyle durduğuma bakma. Hani öyle değil arkadaşım bak o değil, anlatırım yani. Anlatırız, memleket karışmasın durduk yere. Onlar innel münafikine yuhadi'unallâhe ve huve hadi'un. Onlar Allah'la alay ettiklerini zannediyorlar. Bu fitneciler, münafıklar, bu Müslümanlarla alay ettiklerini zannediyorlar. Halbuki ve huve hadi'uhum, Allah onlarla alay ediyor. Peki Allah nasıl alay eder? Allah burada da alay edecek onlarla. Müslümanların Gölgesinde ezecek onları. Ahirette de şöyle diyor İbni Abbas radıyallahu anh Efendimiz. Şöyle azap olacakmış. Biliyorsunuz mahşer karanlık olacak. Zifiri karanlık. Herkes kendi nuruyla yolunu bulacak. Kendi nuruyla yolunu bulacak. Allah münafıklara bir nur verecek, bir ışık, önünü görecekler. Onlar da sırata gidene kadar o aydınlık tamam biz de yolu bulduk ha gidiyoruz diye orada da münafıklık yapabileceğini zannedecekler. Tam sırat köprüsüne gelince Allah onların o nurunu kesecek orada. Ve o karanlıkta sırattan aşağı düşecekler. O fitneciler var ya fitneciler. Yahu düşünebiliyor musunuz? Adam hafız. Hafızlığımın üzerine yemin ederim ki yaptığı şeye ben yapmadım diye yemin edebiliyor. Allah seni cennete sokar mı ya? Bilmiyorum. Allah'ın işine ben karışmam da benim tanıdığım Allah böyle bir Allah değil. Müslümanlara iftira edeceksin. Hafızlığın üzerinde yemin edeceksin. Müslümanların altını oyacaksın, iftira edeceksin. Allah da seni cennete mi sokacak? İşte seninle böyle alay edecek Allah. Sen de Sırat Köprüsü'ne kadar oh oh yırttım paçayı galiba ben derken Allah seninle işte alay edecek. O nuru kapatacak ve seni sırattan en aşağı düşürecek. Peki nereye düşürecek? Nereye düşürecek? Neresine düşürecek? İnnel münâfikîne fi'd-derkil esfeli minen nâr. Cehennemin en dibine düşürecek. Çünkü kafirlerin bile altında yanacak bu fitneciler, bu münafıklar. Tabii şimdi bunlar böyle dinliyor ya şimdi. Ya hoca bu ayet onunla ilgili değil, o münafıklar değil. Münafıkların da sınıfları var. Bir İslam'da, itikatta münafıklık var. Bir de senin gibi böyle amelde münafıklar var. Sonunuz cehennemin en dibi olacak. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Bu bayrak inmeyecek. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Bu ezan dinmeyecek. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Bu İslam Muhammed'in ordusu mağlup olmayacak. Siz istediğiniz kadar iftira atın. Yahu insan kendi emniyetine uyuşturucu taciri der mi ya emniyet mensupları? Sizi Allah kahru perişan eylesin. Eğer o senin iftira attığın emniyet mensupları şu sokaklarda gezmeseydi o zaman görürdüm ben seni nasıl geziyorsun acaba? Şeytanlarınızla nasıl geziyordunuz? Sizin o iftira attığınız askerlerimiz sınır boylarında bir durmasın bakalım da o zaman görürdüm. Gittim ta sınıra kadar gittim. Suriye sınırına kadar gittim. Gurur duydum. Ellerini de öperdim, ayaklarını da öperdim. Hepsiyle kucaklaştık, sarıldık. Onlara minnetimiz çok büyük çünkü bizim. Bu ezan bugün burada rahatça okunabiliyorsa, şuraya böyle rahatça gelip oturabilip de Allah'ın adını anabiliyorsak, Peygamber Aleyhisselam'ın adını zikredebiliyorsak, İslam ahkamını konuşabiliyorsak, bu İslam'ı bu topraklarda galip getireceğiz diyebiliyorsak, işte o aslan parçaları sayesinde oluyor. Sen onlara bile iftira atıyorsun ama işte senin o pis iftiranla bu ordu mağlup olmayacak. Çünkü İslam galip gelecek. Fitnelerinize de Allah fırsat vermeyecek. İşte o gün acaba devran döner mi diye elini ovuşturan münafıklar, o devranın dönmediği gün sizin nasıl döndüğünüzü göreceğiz. Ama o zaman da sizi affetmeyeceğiz. Allah sonumuzu hayır eylesin. Allah vatanımızı, milletimizi, devletimizi, ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin.
Allah bu topraklara, bu bayrağı İslam ahkamıyla yücelmeyi nasip eylesin. İçimizdeki, dışımızdaki kafirlere, hainlere fırsat vermesin. Kurdukları oyunlarının içinde hepsini bataklığa batırıp kahru perişan eylesin. Kim bu bayrağa, ezana, Kur'an'a, İslam'a, İslam'ın bütün kutsallarına, milli bütün kutsallarımıza el ve dil uzatıyorsa Allah onlara af dileme fırsatı bile vermesin. Amin.